Adım Emre. Sıradan bir gündü. Ta ki evime döndüğümde bir şeylerin yanlış olduğunu hissetmeye başlayana kadar. Kapıyı açtım, içeride tuhaf bir sessizlik vardı. Her şey yerli yerindeydi ama bir gariplik vardı. Telefonumun şarjı bitmişti. Bu yüzden sesleri araştırmak için çevreme bakındım. Birden arka odadan ince bir hışırdama duydum. Hızla odaya gittim ama kimseyi bulamadım. Evin içindeki bu tuhaf sessizlik içimde bir korku yaratıyordu. Birkaç dakika sonra telefonum titremeye başladı. Ekranda "Beni bulma" yazıyordu. Hemen telefonu cebime koydum. O an bir ses daha geldi, ayak sesleri, yaklaşıyorlardı. Telefonum çaldı ama arayan gizemli bir numaraydı. Telefondan sadece derin bir nefes ve keskin bir çığlık geldi. Panikle telefonu fırlattım, kapıyı kilitledim. Her şey sessizleşti ama bu sessizlik bile daha korkutucuydu. Pencereye yaklaşıp dışarıyı kontrol ettim. Hiçbir şey görünmüyordu ama yine de bir şeyler vardı. Birden ışıklar söndü ve arkamda bir gölge belirdi. Bir şey bana doğru geliyordu ama ben ne yapacağımı bilemedim. O an evde yalnız değildim.